365 numaralı rivayet efendim. İmam Buhari ve Müslim rahmetullahi aleyhima birlikte rivayet etmişler. Sahabi ravimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin şöyle buyurduğunu aktarmış. Tunkahul mer'etu li erba'in. Kadınla şu dört şeyi için evlenilir. Evlilik kadındaki şu dört haslet için yapılır. Limaliha, zengindir, malına tamah edersin, onun için evlenirsin. Ve li hasebiha, hasepçe, nesepçe üstün bir aileden geliyor, asil, asaletli bir soydan geliyor, onun için evlenirsin. Ve li cemaliha, üçüncüsü güzeldir, güzelliği için evlenirsin. Bu üçü için. Fazfar bizati dini, ama sen dindar olanı tercih et. Bu da dördüncü haslet. Teribet yedake. Lafzi tercüme, ellerin toprak olsun, gün görmeyesin, anan ölsün. Bizde de vardır bu tarz şeyler. Aslında azarlamak gibidir ya da ilenç gibidir ama kasıt o değildir. Arap dilinde de böyle. Bazen bu çok meşhur bir hadis-i şerif, çok yaygın bilinen bir hadis-i şerif. Bu teribet yedake ifadesini tam böyle lafzi tercümeyle aktarırlar. Ya da şöyle derler: eğer bunu yapmazsan teribet yedake, fakirleşirsin, sıkıntıya düşersin, maddi olarak problem yaşarsın demektir. Ama Arap diline biraz daha vakıf olan alimlere götürdüğümüzde bu ifadeyi bize diyorlar ki bu tarz ifadeler, mecaz ifadeleri uyarı amaçlı yapılır, teşvik amaçlı yapılır, azarlama amaçlı yapılır, efendim şaşkınlık ifade etmek için yapılır. Buradaki bir teşviktir. Yani ne yap et, dindar olanla evlen. Buradaki teşviktir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hayati tavsiyesinin altında yatan hakikati de anlayabiliyoruz. İmam Gazali rahmetullahi aleyhin İhya'da çok uzun bir açıklaması var bununla ilgili. Bir erkek bir kadınla hayatını birleştireceği zaman ne bekler, ne ister? İşte bunları arar. Ya çok güzeldir onun için evlenir, ya zengindir, hayatım kurtulsun diye evlenir. Ya asaletlidir, oradan bana da bir şey yansısın diye evlenir. Ya da dindardır, ahiretimi garanti edeyim diye evlenir. Efendimiz bunu tavsiye ediyor. Şimdi bu hasletlerden insanın şahsiyetine yansıyan tek şey dördüncü şık, dindar olması. Kadın zengin olur, bunun fitnesi olur, bunun zararları olur. Belki erkeğin başına kakar. Belki hani Türkçemizde o iç güveysinden hallice diye bir söz var ya, ne anlama geldiğini çoğu zaman düşünmeden kullanırız. İç güveysi olmak kötü bir şeydir. İnsanı ezen bir şeydir. Nasılsın diye sorarız birisine, o da der ki iç güveysinden biraz daha <laughs> iyiyim.
Zengin bir kadınla hayatını birleştirip ben de zengin olayım diye düşünebilirsin. Böyle evlilikler var mıdır? Vardır. Ama bu sana bir şahsiyet getirmez. Sana insani vasıflar olarak bir şey katmaz. Dünyana ve ahiretine özellikle bir şey katmaz. Yahut kadın asaletlidir, ben de asil olayım diye evlenirsin. Bu da imkansız bir şeydir. Eğer sende asalet yoksa evlendiğin kadının asil olması seni asaletli yapmaz. O Allah vergisi bir şey. Güzelliği için evlenebilirsin. Kadınlar da erkekler de yakışıklılık arar. Onlar da onun için tercih edebilir. Mümkündür. Ama bu da gelip geçici bir şeydir. Saç sakal ağarmaya başlayınca, saç dökülmeye başlayınca, efendim diş dökülmeye başlayınca <laughs> o güzellik gidiyor. O beden eskiyor. <laughs> Bu hakikati ortadan kaldıramazsınız. Bu kişinin dünyasına, ahiretine bir şey kazandırmaz. Evlilikten beklenen maksat öncelikle bunlarla hasıl olmaz. Eğer kadın dindarsa kurtulursun. O da kurtulur, sen de kurtulursun. Sana onun dindarlığından bir şey yansır. Çoluk çocuğuna bir şeyler yansır. Bunu hep söylüyoruz arkadaşlar. Toplumun temeli aile, ailenin temeli de kadın. Bu hakikati değiştiremeyiz. Bu hakikat değişmez. Cenab-ı Hak erkeğe bir fıtrat vermiş, kadına bir fıtrat vermiş. Bu fıtratları değiştiremezsiniz. Aile hayatı da o kadının fıtri özellikleri üzerine kurulu bir hayat. Çocuk aile münasebeti o fıtri özellikler üzerine kuruluyor. Bunu değiştiremezsiniz. Dolayısıyla ailenin merkezinde şuurlu, bilinçli kadın olacak. Ha buradan şunu da anlamayalım. Dindar olsun ama cahil olsun. Olabilir mi? Hayır, bunu kastetmiyoruz. Dindar kadın dinini bilen kadın demek. Kıldığı namazdan, okuduğu ayetten, sureden, duadan hiçbir şey anlamayan kadını kastetmiyor Efendimiz. Burada dini hassasiyeti olan kadın kastediliyor. O şuuru taşıyan kadın kastediliyor. Dolayısıyla bunu yaparsan sen de kurtulursun. Çoluk çocuğun da kurtulur, ahiretin de kurtulur, dünyan da kurtulur.